Kat üstteydiniz, çok uzaktan geliyordu sesiniz.
Bir şeyde muhalefet olma lan.
Ben bir de kısık bir de kısık
Yok
Bu arada
konuşalım.
mantıksız geldi yani.
yanlışlık az önce var yanlışlıkla dönüştüm aranızda var ya.
Alacağım aklını.
Orada bir şey oldu.
Ya harbiden.
Ama öyle toplu gezince abi katilin işine geliyor, haberiniz olsun. Bulamıyoruz. Biz neyiz? Ulan yine
Abi ben ilkokul dörde giden
Nesin sen?
ben beslenme çantam götümde arkadaşlar, haberiniz olsun, ben bir çocuğum.
bir ilköğretim okulu çocuğuyum, tamam mı? Hadi.
Şevo.
Ben bir çocuk
Neyse Şevo burada
Ece
ağacıyım.
az önce çok güzel güvendik.
Aha.
Çok da güzel karşılığını alacaktık onu.
ya Ecem şey yapamadım, seni kurtaramadım ben.
Çark buldum lan. Çark bir işe yarıyor mu kanka?
Uğur.
Aa, abi o çarkın olduğu yerde de anahtar
Ne?
Uğur tekrar olur mu?
olmuştu geçen oyun ha.
Ha tamam, çark aldım.
O değişiyor anahtarlar.
Bulacağım.
Bir şeyim var. Bir, bir kapı anahtarım var. Açıyorum burayı.
Hay ananı kavanozu kırdım.
Aç abi.
Yukarıdayım.
Fatih.
Ece.
Tamam, burası da güzel.
Fatih konuşmuyor ha. Diyeyim yani. Fatih'e dikkat edin.
Ya kes, çok konuşuyor.
Aa.
Oğlum biri bana bir şey mi atmaya çalışıyor bak.
Bu ne lan öyle? Lan!
Ne oluyor lan?
Ne gördün lan?
Ne yapıyorsun lan?
Oo! Ne vuruyorsun?
Ne oluyor lan?
Al o zaman.
<laughs> Yukarı çıkalım, yukarı.
<laughs>
Çark nerede ya Berkant, biliyor musun? Gerçi nereden bileceğim ben? Aa Berkant gel gel, burada şey var.
Ha biliyorum abi, göreceğim ben.
İki numaralı kart var. İki numaralı kart var. Al onu.
Al bakayım nerede o?
Aç.
Anahtar var mı buralarda? Yok.
E ben bunu alınca yere bırakıyorum ama şeyi.
Fatih beni çok korkutuyorsun ya.
Neyi? Oğlum hem çark bende hem şey bende.
Bas.
Manyak mısın?
Aç direkt.
Çark bir işe yaramıyor abi.
Aa gel gel, iki numara gel, bak burada açık.
Çark bir işe yaramıyor.
Gelin gelin üst kattayım.
Nasıl yarıyor dedin? Anahtarı açıyorsun dedi.
Ben buraya girmişler.
Hayır ben az önce çarkın altında anahtar buldum dedim sadece.
Bende iki numara, bende de bir numara varmış ya.
Ha öyle mi?
E, bir tane daha iki numara çıktı.
Ama bak parlıyor, bak bak çarka bak. Yanıp sönüyor, gördün mü?
At bakayım abi.
Bak altında, tam altında. Bak gördün mü? Bir işe yarıyor demek ki o.
Ha.
Yova yalnız takılıyor ya.
Bakayım bir işe yarar mı?
Ananı satayım.
Yok yaramıyor abi.
Oğlum aklım çıktı. Aha mavi anahtarı buldum Berkant.
Ne o?
Gidek.
Oğlum neredesiniz lan?
Bak bak gameplay'e bak. Şunu bir alsana abi.
Ay. Benim güvenecek birilerine ihtiyacım var.
Ben bunu sana atamıyorum.
Anahtar tak bir tane.
Ne o?
Bak bunu atıyorsun zombinin altına.
Ya.
Ha? Zombinin.
Ya ay boyunda atmak ne kadar zor. Bak yavaşlıyor.
Şeva ile Uğur yok abi.
Ha. Oğlum Uğur buradaydı.
Geldi. Şeva yok, Şeva yok.
Uğur?
Lan.
Run mı?
Yok yok, skill bas.
Lan beni sikeyim.
Gelin gelin, anahtarı takıyorum. Aşağı iniyorum ben, aşağıdayım.
Aşağıya gidelim.
Aa burası değil ki. Şuradan buradan buradan Berkant.
Ay korkma be, bir daha olmam.
Heh.
Anahtar takma yerine gelin lan, neredesiniz?
Dönüştü.
Nereden konuşuyor oğlum bu Fatih?
Anahtar takma yeri nerede dayı?
Şeva
Ya ben sizi bulamıyorum.
Kanka girişte.
Hayır bulamıyorum sizi. Ha buldum tamam.
Şeva bizi nasıl duyuyor?
Oğlum sesler her yerden geliyor, delireceğim akşam.
Bir dakika ya.
Alt kata indim.
Ya.
Şevo tek başına gezmekten her zaman korkar bu arada. Hiç ses çıkmıyor.
Şevval!
Hayır, kart bul, anahtar bulmaya çalışıyorum. Efendim abi.
Bak hala duyuyor.
Birim var, iki tane bir var.
Şevo beni duyuyor musun?
Tamam.
Duyuyorum.
Yan oda ha.
Kapıdayım.
Moskova neredesin?
Açıyorum açıyorum buradayım kanka. Geldim.
Aç kanka.
Bir, iki, üç tane, dört tane anahtarımız kaldı. İki kırmızı, iki mavi.
Bak yer söylüyorum.
İki kırmızı, iki mavi. Tamam. Heh, söyle.
Bir tane üçlü çekmece var, tamam mı? Yanında da iki tane çikolata düşmüş yere.
Tamam, iki tane çekmeceler neye benziyor onu da söyle.
Çekmece gözleri olan, gözleri
Normal çekmece mi?
Çekmece,
olan.
Tamam, tamam.
çekmeceye benziyordur yavrum. Neye benzeyecek?
Aa, aa, abi gel, abi gel.
Ne oldu kız? Neredesin?
Kütüphane, kapı açtım, kapı açtım.
Ya Şevval bir git ya, az önce geldiğimiz yeri açtın ya. Yok lan
Ama
Hayır
kütüphane mi orası?
açmamışsınız çekmeceleri.
ya.
Ya kütüphane mi burası?
Burayı... Kütüphane oğlum, burayı açmamış ki.
O zaman notla. Bir tane çekmece arkadaşlar, çekmece. Çekmecenin içinde
Şey.
Duvar, duvar ne?
çekmece.
Duvar ne? Onu da söyle.
Aha iki numara var burada Ecem.
Ee, Fatih.
Bak ışık lazım. Efendim kankam.
Neresi orası? Osko yok.
Şeye nasıl geçiliyor lan? Third person'a.
Kanka third person yok galiba.
Kız buradayız buradayız.
Var var.
<laughs>
Heh.
Yok yok, o zombiyken oluyor. Canavarken oluyor.
Aa Y'ye lan, Y'ye bas Y'ye.
O siktir.
Oğlum oraya nasıl geçeceğim ben?
Bilmem.
Helal lan.
Bir numaralı kart şey kapı var mı
Ahmet abi Y'ye bas Y. Yalova'nın Y'si.
Y'ye mi basayım?
başka?
Yal- Yalova'nın Y'si.
Aa böyle de mi oynanıyor? T P P'de mi oynanıyor?
Evet, şimdi fark ettim ben de.
Böyle daha iyi ya.
T P P mi oynayalım, şey mi oynayalım chat?
Neredesiniz gelsenize. Fatih duvar duvar ne onu söylesene.
F P S mi oynayalım?
Ama adamı vurmak biraz uğraştırıcı gibi.
Duvar.
Bence de.
Aa, T P P iken göremiyorum ki. Heh. Ee, şey yerde halı deseni var. Duvar düz. Yerde halının dalgalı bir deseni var.
Bence F P S.
Tamam o zaman üst kata çıkalım.
Tamam biz F P S oynayalım.
Halısı dalgalı.
Nasıl çıkacağız üst kata ya?
Şura mı lan? Aa
Ben bulamadım.
Berkant nerede? Berkant niye yok?
burası olabilir ha. Halı böyleydi.
Aha buldum buldum.
Aynen burası.
Aldım.
Berkant yok.
Berkant yok. Berkant.
Aynen bunu bulduk.
Berkant kardeş.
Dönüştü mü? Dönüştü mü ya da dönüştü ses.
Vay.
Bak lan çikolata yedim. Çikolata yedim. Sus.
Ha tamam çok korktum. Tamam hadi kapıya gidelim.
Ya ben sizi duyuyorum, siz beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Duyuyoruz şu anda.
Kapıya gidelim kapıya.
Neredesiniz?
Aa kart buldum, kart buldum.
Kanka birinci kat.
Aşağıdayız.
Al. Gel.
Ben niye sizi bulamıyorum? Kafayı yiyeceğim. Şu kapının arkasındakiler siz misiniz lan?
Evet.
Ananı satayım.
Ay, çok korktum.
Dönüştü mü?
Yok yok kapıyı açtım ya.
Fatih?
Beko.
Lan.
Kapının arkasında mısınız?
Üst kata çıkıyorum.
Hangi kat lan?
İki numara.
Şu an ben konuşuyorum bak.
Kanka dur gelmeye çalışıyorum. Yok kanka.
Buradan çıkamayız.
Yok oğlum yok.
Buradan çıkamayız.
Tamam
Kayboldu.
Caner'im hoş geldin canım benim. Ne haber?
İki numaradan anahtar olan var mı?
Neyse ya, katil acemi çıktı abi.
Bir var bende.
Biz geç kaçarız buradan.
Gel.
Aa bir dakika ben yapabilirim. Yapabilirim galiba. Fatih dursana. İki numara mı?
Aha anahtar buldum. Sarı anahtar buldum.
İki numaralı. Güzel.
İki numara yapabilirim.
Aa!
Aa dur yapmıyorum.
Lan şerefsiz ne yapıyorsun burada?
Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm.
Neredesin lan?
Lan ne vuruyorsunuz?
<laughs>
Dur dur.
Şey gibi olmadım lan, Bebe Ruhi gibi gelmedim mi kapının tersinden?
A- ana, anahtarla açsanıza iki varsa. İki numaralı kart.
Nerede? Aa dur şurayı açabilirim. Dur şurayı açabilirim.
İki numaralı kart vardı,
Aç bakalım.
Arkadaşlar kapısı açık bir dolap var.
kullandım, açıldı.
Dolabın yanında kapı var açık.
Hı.
Girmişiz ama anahtarı bulamamışız.
Allah Allah.
Böyle ahşap var. Kocaman büyük.
Buraya girmişiz ya. Keşke açmasaydım.
Girilmiş yerlerden birinde anahtar unutmuşuz ama.
Nasıl bir duvarlar falan nasıl?
Ahşap
Ay düşüyordum aslında.
beyaz.
Duvarlar beyaz mı?
Dön. Aa, yardım edin, üst kat.
Biri birine vurdu.
Ne oldu lan?
Biri birine vurdu.
Üst kat.
Aha.
Şurada.
Fatih Uğur, Uğur üst katta üst katta Uğur.
Gitti.
Berkant o
Öldü.
Berkan.
zaman değil mi?
Berkant şerefsizi.
Berkan.
Tamam.
Efendim?
Aa efendim.
Efendim
<laughs> Lan
Arkanda arkanda.
diyor bir de.
lan Uğur'u nasıl yedin lan? Ha şerefsiz.
Ne alaka?
Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Ben de üç numara var.
Ne yapayım?
<laughs>
Ben de üç numara var. Hayır hayır beni tut. Beni tut. Beni tut.
Vurdum.
La Keko.
Sinirim bozuldu.
Görmüyoruz mu seni?
Aa fenerimi bırak.
Kovala kovala kovala. Vurdum bir tane daha.
Abi bana niye vuruyorsunuz?
Öldü.
Bana niye vuruyorsunuz? Bir saniye.
<laughs> Ya siktir bok.
Ay Fatih'e vurdum yanlış.
Ha, bana vurmayın, öldü öldü.
Öldü mü ha?
Bende üç numaralı kapı var ya.
Tamam hadi.
üç numaralı anahtar
Anahtarları bir takmaya gidelim bence. Ha.
Aa geliyor
var.
Fatih ha?
geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Oğlum nasıl geldi bu kadar hızlı? Aa beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Abi yakındır.
Al attım.
Kovala kovala kovala. Meydanda ya.
Beyler galiba Uğur. Galiba Uğur arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Kahpe ya. İçimize sızmış bir de. Ecem'e dönüştü, Ecem'e dönüştü.
Bir şey yok.
Bu
Neredesiniz lan?
Oğlum benim ben ben
Ecem mi?
Ay ben burada tekim.
Bu Ecem'miş.
Tek kaldım, tek kaldım, tek kaldım.
Aha yakaladı beni, yakaladı.
Şöyle Ahmet abi ya.
attım.
<laughs> Gel lan buraya kahpe.
<laughs>
Ben kime kahpe diyorum?
Ah tuttu beni.
Şunu bir öldürelim ya.
Tamam aldım aldım.
Öldür şunu artık ya. Bir canı falan var. Hala kaçıyor lan diyor, bak buraya gel.
Nerede ki? Kaçıyor.
Burada burada. Aa!
Öldü mü?
Yo, ölmedi ölmedi.
Hala koş.
Fenerimi bırakma.
Lan süre bitti. Ne kadar kötüyüz. Lan solla solla.
Durmuyor ki. Bana Ecem bana sıktın ama.
Nereye gitti lan?
Ama ne yapayım ama?
Nerede? Görmüyorum ben.
Kaçtı bir yere,
Cevizlerimi
Kanka sal
bilmiyorum.
yenilemem lazım.
artık ya. Vallahi yeter artık, yürü.
Tamam salalım. Fenerimizi düşürdük arkadaşlar. Lanet olsun.
Anahtarları takmaya gidelim gene. Gel anahtarları takalım.
Oğlum. Bitti. Anahtarları aldınız mı?
Ecem gel.
Bende üç
Oğlum sende de...
Bende yok anahtar.
numaralı kapı var.
Bende sarı vardı. Sarı ihtiyacımız yok diye ben onu fırlattım.
Ay abi zaten sarıya ihtiyacımız yok. Zaten yok ihtiyacımız sarıya.
Ha yokmuş zaten, tamam.
Abi bende mavi var. Bende mavi var.
İki mavi bir kırmızı.
Ha mavi var.
Ver o zaman lan.
Siktir bok seni.
<laughs>
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Salak.
Nasıl tuttun beni?
Verdim.
Beni tuttu.
<laughs> Nasıl?
Neredesin? Neredesin?
Neredesin?
Abi nasıl tut?
Öldü.
Ananı satayım. Nereden çıktın? Ranman yok, buraya gel.
Gel buraya gel. Gel buraya gel. He, namussuz.
<laughs>
Burada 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 burada. Burada.
Bir çıkar mısınız?
Oh ne güzel vurdum.
Mi lan?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Önümde önümde
Öldü.
Ay Osko sana vurdu.
öldü.
Öldü. Öldü.
Kanka hadi.
Kanka.
Bak dediğim gibi.
Evet anahtar lazım.
Bir tane
İki kişiyi çok kötü
Beş dakika kaldı.
açmış.
çıkardı bu arada.
Bir tane kapının yanında kanka. Bak, açılmış kapı, tamam mı? Böyle bir şey. Bu değil ama.
Tamam.
Ben bastım. Yok burası değil.
Osko'nun sesi ha.
Ee, girişe gidelim.
Buradayım kız buradayım. Allah Allah.
Beraber miyiz?
Beraberiz kanka da.
Kapalı kanka.
Burada fener var, fener olmayan.
Ecem, Ecem'de item varsa düşünce ölmüş olabilir mi?
Fener var. Nerede var?
Şevo'da.
Gel üst kata çık üst.
Şevo'da pardon.
Kanka bilmiyorum da yoktu anahtar falan Şevo'da.
Abi abi bir şey diyeceğim. Ben tövbe ettim. Daha
Ya hadi ya hadi yaklaşma oğlum yaklaşma.
affedin beni, affedin. Hadi affedin ya.
Hadi hadi. Geliyor geliyor Fatih arkamızda.
Bende üç numaralı kapının anahtarı var bu arada.
üç numaralı kap.
Kanka üçüncü.
Tamam ben elimde sapanla dolaşırım.
Gel beni takip et.
Dur.
<laughs> Git lan Allah'ın cezası. <laughs> Kanka.
Al sana hediye motherfucker. Ya hemen de vuruyorlar. Ne kadar asi insanlarsınız ya.
Lan bıraksana onu Osko.
Dur dur şuna.
Bence de bırakalım.
Zamanımız kalmadı. Lavukla uğraşırsak çok zamanımız gidecek.
Tamam.
Yürü yürü yürü. Satma lan.
Neredesiniz lan? Lan.
Takip et takip.
Sesinizi duyuyorum, sizi görmüyorum.
Ha.
Heh.
Fatih.
Çık sisten çık sisten.
Çıktık çıktık.
Kanka sisin öbür tarafındayım.
Çıktık biz sistem.
Öbür tarafa gelmeniz lazım.
Tamam gel gel. Geldim.
Gel gel üst kata çıkacağız. üç numaralı kartı olan kimdi?
Ben de.
Sende mi?
Bulduk mu üç numara?
Ee,
Bende de var üç numara.
<laughs> Ya bak yine geldi.
Ya sende olmasın üç numara falan.
<laughs> Tövbe ettim değil mi?
e, üçe nereden? Ha, şuradan gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Aha aç kız burayı.
Şu yan tarafı açayım mı, sol tarafı?
Ha?
Ya yok oraya açma. Oraya Fatih arkada yer var.
Gel.
Oraya aç, oraya aç.
üç numara.
O, üçüncü kat.
Üç.
Aha kırmızı anahtar.
Kırmızı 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 kırmızı.
Buldum.
Alsana onu.
Aldım aldım. Kırmızı anahtarı aldım.
Kaç kanka.
Açtım burayı da.
Nereye gidiyor burası? Kakaman çok iyi.
Oğlum arkamızda kutu lan, kutu olmuş arkamız.
Beni tuttu, beni tuttu.
Aşağı vurdum vurdum vurdum. Rahatta kaldı. Rahat kesil.
Rahat rahat rahat.
Can ya beni al.
Rahat kesil. Rahat kesil.
Şimdi bak.
Kola kola canı bitti. Aa, aa, kapıyı kapattı, pusmuş. Hayır.
Lan! Oh son anda.
Hayata geri geldim. Sıçtım ki ağzına, buraya gel demez. Gel gel ben. Bir tane koydum.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Yok.
Allah koydun.
Allah. <laughs>
Şimdi <laughs> şu an benim.
Oğlum salsana lan picimizi.
Kırmızı anahtarı gidip açalım mı?
Evet evet açalım.
Gidelim.
Burada burada bir şeyler oldu.
Bir şey oldu.
Balkabağı.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben geliyorum sizde abi.
Ya.
Siz, siz devam et. Fatih seni takip edelim.
Benim ışığım yok.
Abi oturmaz mısın? Yorulmuşsundur gel.
Yok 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 yok.
<laughs>
yok. Ya şerefsiz.
Otursanıza ya, otursanıza ya.
Ya hadi git ya.
Dört ayaklı kıça meraklı sandalye.
<laughs> Açıyorum ben de.
Aç.
Sadece mavi kal, iki mavi kaldı.
Ben de
iki mavi kaldı.
Kanka.
Geldi geldi, aldı beni, beni aldı, beni aldı.
Attım.
Kaçtı dışarı kaçtı.
Merhabalar. Bir anket yapıyorum da.
<laughs>
Aldı beni, aldı beni. İmdat.
Lan tutturamadım.
İmdat, saçmalamayın.
Tutturamadım ha.
Elimde eşya yok. Tut. Yine beni tuttu ya.
Vurdum vurdum vurdum. Meydanda ya meydanda ya. Run deme run deme.
Anahtar bulmamız lazım. Bir dakika kaldı.
Anahtar bulalım, anahtar. O senin.
Al lan kafana o zaman.
<laughs> Oğlum sağ sağ.
Ya oğlum.
Katil üçümüzü de öldüremiyoruz. Allah'ın cezası.
Evet ya, bunu nasıl öldüremiyoruz ya? Kaç canı var oğlum senin?
Al öldük al.
Kanka yürü.
Tamam, nereye gidiyoruz?
Bir dakika kaldı.
Kazanacak lavuk.
Kanka. Bir tane kapıdan geçmişiz. Şunun gibi bir tane dolap
Sen bunların infosunu nereden biliyorsun ya?
Dedektif ya o.
özelliği.
Aa. An Geliyorum.
Yürü yürü yürü.
Demek ki aşk böyle bir şeymiş.
<laughs>
Demek ki böyle.
Şu üç numaraya bakalım ya.
Bakalım.
Açtık, gezemedik orayı.
Üç numaraya bakmayın. Üç numara bende bende.
Bunda anahtar alabiliyor mu o?
Yok kanka yok.
Alabiliyorum.
Ha. Kanka buradan.
<clears throat>
Ah sonunda be.
Bir yukarı.
Yukarı bakıyorum.
İki mavi lazım değil mi şu an?
Bir tane mavi.
Oğlum. Aa bir dakika.
Ananı satayım işte.
Ecem.
Alo.
Neredesin kız? Hah.
Ben buradayım.
Kanka kolu çek dedi, kolu çektim. Ne işe yarar acaba?
Tamam. Bitti.
Ananı satayım.
Abi zor ama ya.
Bence süreyi uzatabiliriz bu arada.
Yine katil kazandı ya.
Bayağı kolay oldu.
He?
Çok kolaydı.
Bence süreyi arttırmayalım ya. on beş dakika bence kafi aslında.
Kafi, siz
Yani
Çok mu olur?
kaçamadınız ya.
evet biz beceremedik.
Biz çok uğraştık ya Beko'yla.
Evet bu arada ya. Katili öldürmekle çok uğraşıyor.
Berkant canın kaç ya?